Sanırım bu videomda daha önceki videolarda hiç yorulmadığım kadar yorulacağım. Çünkü önümde 2 adet kocaman ürün bulunuyor. Bugünkü videomuzun konusu Mikado MD-SB113 LED ekranlı ev sinema ses sistemi. Satın aldığınız zaman öncelikle şöyle iki tane kocaman ürün geliyor. Hoparlörün kendisi burada, basın da kendisi burada. Öncelikle ürünü aldığınız zaman nasıl bir basla beraber geliyor buna bakalım. Basın malzeme kalitesi yeteri kadar iyi. Birazcık ağır bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafta bir Mikado yazısı görüyorsunuz. Yan taraflarda, üst taraflarda herhangi bir şey bulunmuyor. Arka tarafında da bir tane subwoofer girişi bulunuyor. Kablosu da beraberinde geliyor. Alt tarafına baktığımız zaman da asıl bomba alt tarafında yer alıyor. Gördüğünüz gibi basımızın kendisi de burada yer alıyor. Bağlantısını yaptığınız zaman direkt sizi sesli bir uyarı ile karşılıyor. Dijital bir ekranı bulunuyor. Bu ekrandan birazdan bahsedeceğim. Altında tuşlar ve USB girişi bulunuyor. Cihazın genel tasarımına baktığımız zaman ızgaralı bir ön yapısı bulunuyor. Diğer taraflarsa tamamıyla piyano black olarak geliyor. Çok fazla parmak izi görebilirsiniz. Piyano black olduğu için dokunduğunuz her yer direkt parmak izi yapmaya başlıyor. O yüzden özür diliyorum sizden. Masaya oturması için alt tarafında yumuşak 2 adet pet bulunuyor. Şöyle isterseniz de duvara sabitleyebiliyorsunuz buradaki iki aparat sayesinde. Gerçekten çok büyük olduğu için hani evirip çevirirken biraz sıkıntı yaşıyorum. Büyüklüğün yanında ağırlığı da bulunuyor. Girişlerimiz tamamıyla burada. Güç girişi de arka tarafta bir switch ile açılıp kapatılabiliyor. Açıldığı zaman da böyle karşılıyor.
Bluetooth mode.
Hem basa hem de hoparlörün kendisine ilk bakış olarak baktık. İçerisinden çıkan şeylere bakalım bir de. Şöyle bir kablo geliyor. Bası hoparlöre bağlamak için gerekli kablomuz bu oluyor. Burada da AUX girişi ve diğer kablolarımız da yer alıyor. Bu da kumandası. Kumandayı aldığınız zaman içerisine pil gelmiyor. İçerisine 2 adet kalem pil galiba koymanız gerekiyor. Bağlantı işleminde herhangi bir zorluk bulunmuyor. Hoparlörün arka tarafındaki bu beyaz uçlu girişe bunu takıyorsunuz. Diğer ucu da basımızın arka tarafına şöyle takıyoruz. Tek bir kabloyla bağlantıyı gerçekleştirdik. Bas için ayrı bir güç girişine gerek duymadık. Direkt bas o kabloyla hem sesi alıyor hem de gücünü karşılamış oluyor. Ek bir kablo gerektirmiyor. Bu da gayet güzel bir avantaj. Diyelim ki bu ürünü aldınız ve Bluetooth'la bağlamak istiyorsunuz. Tuşlardan input'a basarak modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Tekrar bastım. Coax girişine geldi. Tekrar bastım. Bluetooth'u açtı.
Bluetooth mode.
Bluetooth'u açınca böyle bir uyarı yapıyor. Keşke yapmasa tabii çünkü Çok güzel bir sesi olduğunu söyleyemem.
Connected.
Görmüş olduğunuz gibi hemen MD-SB113 olarak bağlandı bende.
YouTube Premium, YouTube Müzik.
Açmadan önce şunu söyleyeyim. Telefonunuzla sesi arttırdığınız zaman hoparlörün de sesi telefona senkron artıyor. Yani hoparlörün kendine ait bir ses seviyesi bulunmuyor. Her zaman telefonla senkron çalışıyor. Telefonunuzun sesi yarıdaysa hoparlörden de yarı ses çıkıyor. Yani siz burada volümü arttırsanız da hoparlörün sesi değil, direkt telefonun giriş sesi artıyor. Göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi tuşa bastıkça ne oluyor? Telefonun sesi artıyor, hoparlörün artmıyor. Ses ayarı yapmak istiyorsanız eğer menü tuşuna basıyorsunuz. Menüye bastığınız zaman ilk başta sesin yüksekliğini ayarlayabileceğiniz bir bölüm geliyor. Tekrar basınca bası ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar basınca tizi ayarlayabiliyorsunuz. Ek bir ayar bulunmuyor. Sadece ses seviyesi, bas ve tiz olarak toplam 3 ayar bulunuyor. Ve gerekli durdurma, ilerletme gibi fonksiyonları da tuşlar üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. İnanılmaz bir ses seviyesi var. Ya inanılmaz bir ses seviyesi var. Hem baslar çok kuvvetli vuruyor. Masayı falan direkt titretmeye başlıyor. Ses kalitesi çok yoğun, çok kaliteli bir sesi var. Asla boğuk, böyle kısık bir sesle gelmiyor. Hani hem ses çok yüksek hem de çok kaliteli bir ses veriyor. Özellikle bu konuda ben hayran kaldım. Yani bu kadar yüksek bir sesi nasıl bu kadar kaliteli verebiliyor? Mikado MD-SB113 adlı ses sistemimiz toplamda 80 wattlık bir çıkış gücüne sahip. Frekans aralığına baktığımız zaman da 50 Hz ile 18 kHz arasında bir frekans aralığı bulunuyor. Sesin desibeline baktığımız zaman da 65 desibellik bir sonuç bizlere gösteriyor. Yani kullanma kılavuzunda yazdığına göre 65 desibele kadar bir ses sizlere sunabiliyor. Bluetooth'un çekim aralığı engelsiz olarak 10 metre, yani herhangi bir engel yoksa 10 metre mesafeye kadar rahatlıkla çekebiliyor. Bluetooth teknolojisi olarak da 5.0'ı destekliyor. Belki en iyisi olan 5.1'i 5.2'yi desteklemese de 5.0 bu tür bir ses sistemi için iyi sayılacak bir teknolojiye sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani en azından burada Bluetooth 4.2 veya 4.1 veya 4.0 kullanılmamış. Bu yüzden Bluetooth teknolojisinde iyi olduğunu söyleyebilirim. Bunların yanında AUX'la da giriş yapabiliyorsunuz. AUX'la bağlayabiliyorsunuz. Şimdi bu ürün kimlere hitap eder derseniz bence oyunculara hitap edebilir veya evde çok fazla film izleyen, sinema izleyen insanlara hitap edebilir. Neden oyunculara hitap ettiğini sorarsanız eğer, ben sürekli bilgisayarda oyun oynuyorum. Birçok oyun oynuyorum. Arma 3 oynuyorum, Bannerlord oynuyorum. Birçok savaş oyunu olsun, simülasyon oyunu olsun, strateji oyunu olsun hepsini oynuyorum. Bu hoparlörle özellikle ses kasma gerektiren oyunlar oynadığın zaman hem çok hassas bir hoparlör olduğu için hem de sesi çok yüksek olduğu için uzaktan gelen seslerin tam olarak nereden geldiğini veya ne kadar uzak olduğunu veya kulaklıkla çok kolaylıkla duyulmayacak sesleri de duyabiliyorsunuz.
Yani bana özellikle oyun performansı olarak da gayet yeterli geldi. Ancak işler müzik dinleme ve film izleme konusuna dönerse kesinlikle çok daha başarılı. Özellikle baslı müzikler dinlerken bas performansı inanılmaz derecede iyi. Bası tizi ayarlanıyor, midler ayarlanmıyor. Sadece bas, tiz ve ses seviyesi olarak toplam menüsünde 3 ayar bulunuyor. Bası kıstığınız zaman hem hoparlörün kendisinden bas kısılıyor hem de ayrıyeten basın kendisi, kutu olarak basın kendisinden ses kısılıyor. Tizleri yükselttiğiniz zaman veya basları yükselttiğiniz zaman seste en ufak bir hani netlikte sıkıntı yaşanmıyor, kalitesizlenme yaşanmıyor veya bir pürüzlenme yaşanmıyor, bir karıncalanma yaşanmıyor. Bu zaten benim en çok hoşuma giden noktalardan bir tanesi oldu. Genelde çünkü bu tür hoparlörlerde tiz ve basları yükselttiğiniz zaman ses kalitesi en yüksek ses seviyesinde bir miktar düşmeye başlar. Ben kullandığım süreç boyunca böyle bir sıkıntı yaşamadım. Yani bası ve tizi en yüksek seviyeye getirmeme rağmen herhangi bir ses kalitesinde düşme yaşamadım. Ses kalitesini en üst ayarlarda bile, en yüksek ses seviyesinde bile çok güzel koruyabiliyor. En çok da zaten hoşuma giden detaylar dediğim gibi bu ürünün ses kalitesi oldu. Üzerinde kırmızı ledli bir dijital ekran bulunuyor. Bu dijital ekranda ihtiyacınız olan her şey gözüküyor. Hangi modda olduğunu görebiliyorsunuz, ses seviyesini veya işte müzik değiştirdiğiniz zaman müziğin değişip değişmediğini birçok detayı sizlere gösterebiliyor. Küçük ama işlevsel bir dijital ekranı bulunuyor. Ancak dijital ekranın dış kabında bulunan cam çerçeve, bir sileyim dedim, toz tutmuştu. Silerken bezin çok ufaktan ucu dijital ekranın dış çerçevesindeki camın köşesine takıldı ve direkt cam beraberinde çıktı. Keşke o biraz daha hani düzgün bir yapıştırıcıyla yapıştırılsaydı. Ekranı koruyan camın çok fazla sağlam olduğundan bahsedemem. İsterseniz duvara sabitleyebilirsiniz, isterseniz televizyon sehpanızda rahatlıkla kullanabilirsiniz ki bana kalırsa yer kaplamaması açısından duvara sabitlemek daha mantıklı bir tercih. Bu kişiden kişiye göre değişecektir. Ya benim kullanımımda büyük bir ürün olduğu için mesela video çekerken bile çok zorlandım. Ki zaten bilgisayar masam da küçük olduğu için sürekli yatağımın üzerine koyarak kullandım. Masama hiçbir şekilde sığmıyor. Monitörüm de çok büyük olduğu için masaya sığdırırken ciddi zorluklar yaşıyordum. Bir de genel tasarımı piyano black olduğu için, yani parlak siyah olduğu için eğer ki eliniz değerse falan çok fazla parmak izi yapıyor. Parmak izi yapmasa bile ızgara yapısından tut piyano black detaylarına kadar çok fazla toz tutuyor. Ancak mesela basın kendisinde mat bir renk kullanıldığı için toz olsa bile tozu hiç belli etmiyordu. Bir odada kapı kapalıyken bile ses ta ters taraftaki balkona kadar rahatlıkla gidebiliyor ve balkona kadar giden ses dışarıya da rahatlıkla çıkıyor. Dışarıdaki insanlar bile bunu duyabiliyor. Çok yüksek bir ses seviyesi var. Ses kalitesi olsun, ürünlerin genel malzeme kalitesi olsun, kullanılabilirliği, ergonomisi gayet yeterli ürünler. Dostlar videom bu şekildeydi. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.